Bu örneklerden çıkaracağımız bizim ne olmalı? Biz yepyeni yazılımlar kurmalıyız. Kendimiz yapabilmeliyiz ama bunu. Kimseye bağlı, bağımlı olmamalıyız. Aleyhisselatü Vesselam bize bunu emreder. Yine Kur'an-ı Kerim'de mesela Bakara suresi yüz doksan dördüncü ayet-i kerimeye baktığımızda Rabbimiz bize buyurur ki: فَمَنِ اعْتَدَى عَلَيْكُمْ فَاعْتَدُوا عَلَيْهِ بِمِثْلِ مَا اعْتَدَى عَلَيْكُمْ. Size birisi saldırıyorsa siz ona misliyle karşılık verin. Bize telefondan saldırılar yapıyorlar mı? Bizim belli şeylerimize girmek için uğraşıyorlar mı? Biz de misliyle saldıracağız ama ahlakımızla. Bizim tecessüs gibi bir ahlakımız yok. Kimsenin gizlisini araştırmak gibi bir ahlakımız yok. Ama onların uygulamalarında bile bu ahlak yansımış. Onların o ahlakı yansımış. Tecessüs ahlakı. Durmadan araştırma ahlakı. Bu yüzden biz hep yeni yazılımlar üretmeliyiz. Bunlara teşvik için çocuklarımıza, gençlerimize yardım etmeliyiz. Yardım edemesek dua etmeliyiz. Ellerimizi açmalıyız. Ümmetin en büyük problemlerinden bir tanesi. Yani hepimiz oturmuşuz, keşke silmeseler diyoruz. Ya da bazılarımız oturmuş, hepimizi demeyeyim haşa. Bunlardan münezzeh olan kardeşlerimiz, büyüklerimiz, hocalarımız vardır. Hepimiz oturmuşuz bekliyoruz. Bazılarımız oturmuş bekliyoruz. Nasıl olur, keşke silmeseler, keşke işte bu şartları kaldırsalar diye. Biz bağımlı olan bir ümmet olamayız. Biz sallallahu aleyhi ve selleme sadece bağlıyız. Kur'an-ı Hakîm'e, sünnet-i seniyeye bağlıyız. Biz Birunileri yetiştirmişiz. Biz sadece ilim adamları yetiştirmedik. Sadece Ebu Suud'ları yetiştirmedik. Biz Bakileri, Nabileri yetiştirdik. Biz Farabileri, İbn Sina'ları, İmam Gazali'leri yetiştirdik. Biz Itrileri yetiştirdik kardeşlerim. Bunlara iyi araştırmamız lazım. Medeniyetimiz nedir? Bizim nasıl bir medeniyetimiz var? İslam nasıl bir medeniyet kurmuş? İslam nasıl bir inkılaba yol açmış? Buna bakmamız lazım. Ama biz yaptığımızda da kendi ahlakımızı götürdük. Tecessüs ahlakını götürmedik. Haramları götürmeye çalışmadık. O yüzden kuracağımız şeylerde de Allah Azze ve Celle nasip ederse, böyle şeyler yapmaya muvaffak olursak hem ülkemiz için, hem devletimiz için, hem vatanımız için, hem milletimiz için, hem İslam dünyası için bunu yapabilirsek, Allah'ın izni ve inayetiyle bu ufka erişebilirsek o zaman bir şeyler değişebilecek.